Anne, anne, bir elleyeceğim mi?
Efendim oğlum? Ya? Elleyelim mi?
Evet.
Hadi gel.
Elini gidiyor mu? Yani.
Beğendin mi suyu?
Evet.
Bak bak bak. Aha. Nasıl su?
Bir. Bak lazım.
Soğuk mu? Dur ben de elleyeyim. Kadir buz gibiymiş su. Su buz gibi değil mi?
Anne.
Buz gibi.
Anne. Anne baktım hatta.
Hop. Kadir. <laughs> Vay be, nasıl da atlıyorsun öyle sen?
Anne, anne.
Efendim. Gel bak buraya çık, yürüyelim mi üstünden?
Anne,
Gel bir tane rolanla olmaz. Gel böyle çık üstüne.
anne, anne,
Tamam, bunun üstüne çık bir tane.
anne.
Rolanı da alacağız şimdi. Hadi çık. Hoppa. Kadir suyun etrafında yürüyor. Aferin sana.
Bunları geçiyorum.
Bak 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 nasıl geçiyor hızlı. Hoppa.
Anne.
Heh. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Vay be, nasıl kaldırdın onu sen? Ay birazcık ağırmış değil mi?
Anne, sonra da buradan geldi. Anne, bak.
Efendim? <laughs> Su mu atıyorsun her yere?
Anne, anne, anne,
Efendim? Ha, yıkıyor mu? Ha, güzel güzel yıka da temizlensin azıcık.
anne, anne, gel.
Heh. Tamam. Şimdi temizlendi, gidebiliriz.
Çocuklarım.
Hadi gidelim şimdi.
Gitmeyelim.